Ne demiş abi, iyi akşamlar demiş Emin İş. Emin İş'e de bakarız, tamam. YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenin kodunu yazarak arkadaşlar en son çalışmalara ulaşabilirsiniz. Ne demiş? Peker'in bölünmesi falan var demiş herhalde. Bölünmeden önce ve bölündükten sonra analiz yaparız. Bölünmeden önce bakarız. Bir de bölündükten sonra. Selim hocam Tukas yalan oldu demiş. Destek 10.50 demiştim. Bugün desteğin altında kapandı. 9 ve 9.70. Tukas'a biz en son ne zaman baktık? Tukas'ın en son çalışması burada bak. Sen ne zamanın çalışmasını izledin? <laughs> Başkasını izlemiyorsun umarım. Tukas'ın çalışmasına 9 ve 9.50 desteği varmış. En son çalışma. Ne zaman bakmışız? 9 Aralık'ta bakmışız. 9 Aralık. 9 9.50. Oralara gelebilirmiş. Kaç para şu anda? 9.70. E tamam işte demişiz zaten. 9.50 ve 9. Destekleri kırdı dedin de hangi desteği kırdı? Kırmamış daha. En son çalışmaya göre. 9 Aralık'tan bakmışız. Yaklaşık 11 gün önce bunu söylemişiz zaten. Var mı sıkıntı? Bana göre yok. Zaten gelir demişiz. 9'un altına düşerse o zaman teyit etmek lazım. Elimde belgeler var yani. Evet. Tukas çalışmasını YouTube'dan Borsacı Selim Tukas yazarak izleyebilirsin. İyi takip etmiyorsunuz arkadaşlar. Geçen de bir arkadaş geçen senenin videosunu izlemiş. Ben hisseye geri çekilmesi var, dikkat edin demişim. Hisse bilmem kaç paralara gitmiş, endeks yükseldi ta geçen seneden. O sırada düzeltmesi varmış. Dalga geçiyor benimle. Sen bu işi bilmiyorsun diye. Ya geçen seneki videoyu izleyip şimdi yine konuşuyorsun. O zaman düzeltmesi varmış, onu söylemişiz. Biz zaten toptan bakmıyoruz ki grafiğe. Düzeltmeye bakıyoruz yani. Uyarmaya çalışıyoruz. Evet. Şimdi peki arkadaşlar. Nokta atış ya, nokta atış analizlerimize devam. Sıkıntı yok. Tukas'ın arkadaşlar yukarıda 14 direnci var. Aşağıda 9-9.50'si var. 9 Aralık'ta da çalışması var. Oradan izleyebilirsiniz.
Geçiyorum yani. Şu anda da zaten geliyor aşağı. Daha ne zaman söyleyelim? 11 gün önce söylemişiz bunu. Ne 11'i? Bugün ayın kaçı? 22 Aralık. 15 gün olmuş neredeyse. 13 gün, 2 hafta olmuş. Ne yapalım? Daha önceden <laughs> mi haber verelim? Nasıl yapalım? Şimdi 15 gün önceden söylemişiz. Şimdi arkadaşlar aynı devam. 9.50 ve 9 görünüyor. Zayıf görünüyor biraz. Geçiyorum bu hisseyi. 14'ler direnci var demişiz. Bak kıramazsa, ya kırarsa 16'sı var, kıramazsa aşağıya önlem al demişiz. Bak mesafe var burada. Görüyor musun? Kaçı görmüş bu? Kaçı görmüş yukarıda? 12.25. 13 küsürü görmüş. 14'ü de görememiş. 14'leri kırarsa zaten yükselişi varmış. Ya aşağının önlemini almak lazımmış işte. Yukarıya bakmayın, aşağıya bakın arkadaşlar. Yukarıya bakan aldanır her zaman. Her zaman aşağıya bakacaksın. Her zaman alırken kazanmaya bakacaksın. Hemen böyle hisse 3'e katlayacak deyip atlıyorsunuz mesela. Hisse 3'e katlayacak da ne tarafa? Aşağı katlarsa ne olacak? Evet, adam dedi ki bu hisse 3'e katlayacak. Ama ne tarafa? Yönü ne tarafa? Aşağı mı yukarı mı 3'e katlayacak? Evet. Yani sizi mi katlayacak acaba, hisse mi katlayacak? Yani arkadaşlar hisselerin bir kere yükseliş yaptığı yerlere ne kadar primlendiğine bakmak lazım. Aşağıyı kontrol etmek lazım. Biz küçük yatırımcıyız. Bizim gözümüz yükseklerde değil, aşağılarda olması lazım. Evet. Bonkör davranmamak lazım. Çok bonkörüz biz. Kendi paramızı başkasına yedirmeye çok meraklıyız. Evet. Geçiyorum arkadaşlar. Sıradaki hisseden devam edelim. İDH. İDH'e bakacağız. İDH hissesinden devam edeceğiz. Buradaysa tabii. Eğer İDH yoksa Kiler. Kiler'e bakacağız buradaysa. Kiler'e bakacağız arkadaşlar. O da yoksa Dogub'a bakacağız. O da yoksa Bremen'e bakacağız. SNG'ye bakacağız. Burada mı? Bunların önceliği var da o yüzden. Yunsa'ya bakabiliriz. Dio'ya bakabiliriz. Onlara bakılmamış. Çok uzun zaman olmuş. İDH burada demiş. İdeal mi İDH mı? İDH yazıyor bende. İDH yazıyor. İdeal mi? Ha, İDH tamam. İDH'çılar gelmiş. Bakalım. İDH'e ne demişiz? Bir hatırlayalım önce.
Evet, nokta atışı analizlerimize devam ediyoruz arkadaşlar. İDH hissesine bakıyoruz şimdi. İDH'ın aşağıda 10 lira desteği varmış. Yukarıda 12,5 bandı varmış. Bu iki band arasında o zamanlar öyle demişiz. Bir bakalım neler olmuş. Kırdı mı bunları? Daha önceki çalışmalara da bakalım mı diyeceğim ama. Evet, 12,5 kırarsa 13,5'u varmış İDH'ın. Çok aşağılara da destek yazmamışız ama şimdi yazarız. İyi ki sordunuz. Şimdi destekleri ekleriz oraya. Şimdi arkadaşlar bir bakalım İDH'e neler olmuş. Gitti mi acaba 13,5'a? 15'e de gitmiş. 15'e gitmiş. Nokta atış mı? Bana göre nokta atış arkadaşlar. İDH'e bakalı çok oldu. O zaman endeks düşüktü. Şimdi biraz yükseldi. Daha fazla da yükseliş yapabilirmiş zaten. Yapmış ama bence yükselişini de yapmış yani. Önceki çalışmalarda demiş miyiz acaba? 15'ten falan bahsetmiş miyiz? Bazen ben çalışmaları son diye bakıyorum. Bakın İDH hep yükselecek demişiz. 9.35 demişiz. Sonraki çalışmada 12.5 demişiz. En son çalışmada yine 12.5 demişiz. 13.5 demişiz. Yani her seferinde üste atlıyormuş hisse. Ama en son çalışmaya herhalde yetişememişiz. 15'leri hedef görmüş. 15'miş. Bunun hedefi görmüş arkadaşlar. Şimdi bir bakalım. Mevcut endekse göre muhtemelen yapacağını yapmış gibi görünüyor. Daha ne olsun, Allah bereket versin deseydiniz iyiymiş yani. Düzeltme yapabilir çünkü. Ama bir bakalım, bir kontrol edelim. Belki farklıdır durumu. Evet, İDH'ın arkadaşlar burada şöyle bir trendi var.